Hakkarihabertv ailesine, Futbol Federasyonu Hakkari İl Temsilcisine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Siliniyor gördüğünüz gibi ve Hakkari futbol tarihçesi işte bu şekilde başladı, günümüze kadar geldi. Değerli konuklarımız, biz Hakkari'nin dışarıdan iyi tanınması için, Hakkari'nin gerçek yüzünü göstermek için hepimiz elimizden geleni yapıyoruz. Hepimiz, herkes. Fuarlara çıkıyoruz, festivallara gidiyoruz, kentimizin güzelliklerini haykırmaya çalışıyoruz. İlimiz Valisi Sayın Cüneyt Orhan Toprak, uluslararası platformlarda kentimizi tanıtan bir e, klip, bir çalışma hazırladı. Ve bu çalışmayı ilk defa sizlere görücüye çıkarıyor, ilk defa izleyeceksiniz. Bakalım Sayın Valimizin hazırlamış olduğu Hakkari tanıtım programı nasıl olacaksınız? Anlayacak ve gelecek eminiz. Değerli konuklarımız, on sekiz Mart Çanakkale Şehitleri Anma Programı yapıldı. Bütün Türkiye'de yapıldı. Yine tıpkı İstiklal Marşı gibi çok güzel bir çalışma, çok güzel bir anma Hakkari'de yapıldı. Belki çoğunuzun haberi yoktur. Yüksekova ilçemizde Milli Eğitim Müdürlüğümüze, İlçe Eğitim Müdürlüğümüze bağlı öğretmen arkadaşlarımız Çanakkale şarkısını bakınız nasıl ne güzel seslendirmişler.
Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah.
Doğrularımız, güzelliklerimiz işte hepsi burada saklı. Değerli konuklarımız, programımızın bu bölümünde ödül törenine geçeceğiz. Yapılan bir anket sonucunda Hakkari'de dereceye girenler var. Ben spordan çok fazla anlamıyorum, maç izlemeye bile gitmiyorum ama bu iş bana düştü. Ulusal Gözlemci ve İl Hakem Kurulu Başkanı Turan Şimşek seçilmiş. Turan Şimşek.
Bu akşamki programımıza Tugay Komutanımız, Garnizon Komutanımız Emre Tayanç Beyefendi geleceklerdi. Yoğun iş temposundan dolayı il dışına çıktılar. Gelemediler. Herkese selamlar var. Ve yılın hakemine ödülünü vermek üzere Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Elçin Bey'i sahneye davet ediyorum. Kendisinin de sizlere selamları var. Kendisine vekalet eden Cumhuriyet Savcısı Mustafa Köçek Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Komutanımız Tuğgeneral Sayın Ferdi Korkmaz Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Plaketini vermek üzere ilimizin çok sevilen Emniyet Müdürü Sayın Dilberoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Başkanımız Avukat Zengin Kaya'yı kürsüye davet ediyorum. Zap Spor ve Kulüp Başkanı Seyfettin Özdemir'i kürsüye davet ediyorum. Hakkari'ye ayak bastığı günden itibaren biber gazını unuttuk. Kepenklerin kapanmasını unuttuk. İç çatışmayı unuttuk. İnsanca yaşamayı öğrendik. Ve çok teşekkür ediyoruz Sayın Valimize bu konuda. Sonunda uzun süre eğitim gören, seksen ve doksanlı yıllarda Ordu Evi'nde sahne alan tek sanatçı, huzurlarınıza Özlemini Ses Kemal Çiftçi.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar. Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar, bağlar. Oy, nasıl dayanam? Seni vermezlerse Alır kaçarım.
Şimdi programımızın son bölümünde yine bir ödül törenimiz var. Bu defa sizleri duygulandıracak, gözlerinizi yaşartacak bir görüntü var. Hemen başlıyoruz. Devam ediyorlar. Çağrı. Ve Seyfullah Kaya, Hakem ve Gözlemciler Derneği Başkanı ödülünü vermek üzere sahneye davet ediyor. Canı kahve içmek isteyen, çay içmek isteyen kahvelere gitmiyor, kafelere gitmiyor. Emniyet Müdürlüğü'nde her çeşit kahve var. Cep telefonu simitçide, taksicide, esnafta, muhtarda, işsizde. Herkes onu öyle çok sevdi ki, öyle çok sevdi ki. Tabii ki Suat Dilberoğlu'ndan bahsediyorum, Emniyet Müdürümüz. Gençliğe o kadar çok destek oldu ki her alanda, her konuda ve bakalım genç müdürümüz neler yapmış. Ses. Bir konuda daha anlaşamıyorlar, onu da bende gizli kalsın boşver. Yanına gö görebiliyor gençler. Hakkari'de çok farklı bir çizgi çizen, çok farklı bir yol çizen ve gerçekten herkesin yüreğine dokunan bir paşamız var. Sayın Ferdi Korkmaz'ı sahneye davet ediyorum. Ferdi Korkmaz'a ödülünü vermek üzere Süper Lig Klasman Yardımcı Hakemi Emin Yıldırım'ı davet ediyorum.
Genç, en yakışıklı başsavcısı inanın bizim başsavcıdır. Mustafa Balık'tan bahsediyorum. Kendisi şu an aramızda değil ama Mustafa Balık, yani biliyorsunuz yargı ve adliye biraz farklı bir kurumdur. Yani onlarda yasalar çok katıdır. Kimseyle konuşmayacağım, çıkmayacağım, dönmeyeceğim, gelmeyeceğim. Ama Mustafa Balık geldiği günden beri sürekli gençlerle aynı alanlarda, sürekli spor kulüplerinde e, ve çok da başarılı bir tenisçi aynı zamanda. Kendisi burada olmasa bile kendisini izliyoruz. Buyurun Mustafa Balık. Ödülünü vermek üzere Hakkari Haber T V sahibi Feyzullah Taş kardeşime davet ediyorum. Kayyum yasasıyla belediye başkanlığına atandı. Herkes çok tepkili, herkes çok farklı baktı. Yok işte belediye karakola çevirdiler. Mümkün değil, hiçbir kayyum iş yapmaz. Herkes çok ön yargılı baktı. Biz basın olarak da biz de aslında şaşırdık, sadece izlemeye koyulduk. Öyle bir yol çizdi ki, öyle bir başarı serdi ki herkes şok oldu. Türkiye'de doksan sekiz tane kayyum atandı. doksan sekiz kayyum içinde bizzat ben araştırdım. Belediye başkanlığına, belediye makamına giden tek başkan Cüneyt Erçin'dir. Cüneyt Erçin'e çok yakın biriyim, çok yakın biriyim. Hemen hemen her gece onunla sohbet etmezsem sıkılıyorum. En yakın dostumdur. Ee, hepinize çok daha iyi tanıyorum. Ona dair söyleyecek çok şey var ama bakalım izleyelim. Murat Taş.
Montaj yaparken inanın gözlerim doldu. O montajı yaparken, o seslendirmeyi yaparken tek kelimeyle ağladım ben. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bütün Hakkari benimle aynı duygular içerisinde. Cüneyt Orhan Toprak'ı tarif etmek imkansız. Namı yedi cihana yayıldı. Biz Hakkari Tanıtım Fuarı'nda İli Savcımla birlikte fuardayken bütün bölge valileri hepsi geldi, sadece bizde Hakkari'de oturdular. Ve herkesin, sadece bizim değil, bütün herkesin Cüneyt Orhan Toprak'a yakınlığı, bir ayrı özel bir sevgisi var. Onun için Hakkari'nin çehresini değiştiren, bizi biz yapan, hizmetinde olduğunu bize hissettiren, yüreğindeki gerçek sevgi, yapmacık olmayan gerçek sevgiyi bizimle paylaşan, çok fazla bir şey demeyeceğim. Sadece ben yaparken ağladım, siz izlerken bakalım ağlayacak mısınız? Mülkiye baş müfettişi iken bir Haziran iki bin on altı günü Hakkari'ye bir güneş gibi doğdu. Kısa sürede özlemi çekilen vali hasretini giderdi. Çocuklarla çocuk oldu, gençlere umut, engellilere ışık, yöre halkına oksijen.
Hakan Taş sağ olsun bugün bizi duygudan duyguya sürükledi. Birçok iltifatlarda bulundu. Onlar için teşekkür ediyoruz. Ben biraz abarttığını düşünüyorum. Biz görevimizi yapmaya çalışıyoruz burada arkadaşlarımızla beraber. Tabii hoşumuza gitmedi değil. Her faninin hoşuna gider bu lafları duymak. Fakat biz görevimizi yapıyoruz. Ekstra bir şey yapmadık. O Hakkari halkımızın, Hakkari gençliğimizin güzelliği. Hepsinden Allah razı olsun. Anlıyoruz ki ne kadar destek olduysak, ne kadar maddi, manevi katkımız olduysa, ne kadar doğru bir iş yaptığımızı bugün bir daha anlamış olduk. Bu gençleri, bu sporcuları görünce çok doğru işler yaptığımızı bir kez daha anlamış olduk. Tabii bunları yaparken zaten program akışı içerisinde de hepsine tek tek ödül verildi. Çok da iyi olmuş. Ben de bilmiyordum bunların olduğunu. Tek başımıza olacak işler değil.
Tamam, biz vali olarak onlara önderlik, liderlik yapıyoruz, yönlendiriyoruz, önlerinde koşuyoruz. Maddi imkanlar sağlamaya çalışıyoruz ama bu gönül birliği olmadan, bu heves olmadan, bu heyecan olmadan bunların hiçbirisi, hiçbirisi gerçekleştirilemezdi.
Biz ona en büyük ödülü yüreğimizi verdik. Adını yüreğimize kazdık. Ve katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz Sayın Valimize.
Kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.